Terörist Rajkumar'ın infaz tarihi aniden öne alındı. Rajkumar'ın idamı muhtemelen yarın gerçekleşecek.
Yeni eşinle tanışmak için sabırsızlanıyorsun değil mi? Bakalım nasıl evleniyorsun sen. Hadi gir içeri.
Hayır ama.
Vikram, ne yapıyorsun sen?
Bakın lütfen kapıyı açın. Nişanımız için uğurlu vakit geçiyor.
Hey! Ne diyorsun sen?
Vikram, Vikram.
Abi. Abi ne yapıyorsun?
Yeter.
Ben Minakşim'i sizden çok daha mutlu edeceğim. Söyleyin ona.
Hey, yeter.
Aa, evet doktor. Bu hapı Rajkumar'a ulaştırmam gerek. Ancak o zaman infazı ertelenebilir.
Doktor bey.
Suraç buraya nasıl gelmiş?
Bircü'nün eli kızgın yağa girdi. Çok acı çekiyor.
İyi günler Surac'a. Hanımefendi Dişa'yı göndermiş. İdam edilmeyeceğim, özgür kalacağım. 23.10 görevi tamamlanacak.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.